Biliyorsunuz ben tarım filesine çok önem veriyorum. Çok soru geliyor. Tarım filesini ne zaman takıyorsunuz, ne zaman kaldırıyorsunuz? Hadi izleyelim.
Ben bahçemde sezon başında tarım filesi kullanıyorum. Bitkileri dikmeden önce fileyi seriyorum. File böcek ve kuşlardan koruyor, yaprak ve meyve zararını en aza indiriyor. Sert rüzgar, dolu ve ani yağışlara karşı da doğal bir kalkan gibi davranıyor. En güzeli de dik güneşten koruyor. Özellikle yazın kavurucu sıcaklarında yaprak yanıklarını önlüyor. Toprağın nemini daha uzun süre tutuyor. Böylece fideler daha sağlıklı gelişiyor, hastalık riski azalıyor ve ürün kaybı minimuma iniyor. Ayrıca tozlaşmaya fayda sağlıyor ve hastalık riskini azaltıyor. Yani sezon boyunca hem ürün kaybını azaltıyor hem de bitkilerim sağlıklı büyüyor. Basit ama etkili bir koruma yöntemi. Bu yüzden fileyi sezon sonuna kadar kaldırmıyorum. Bitkileri söküp bahçeyi bozarken fileyi de kaldırıyorum. Siz file kullanıyor musunuz? Deneyimlerinizi yorumlara yazın.